Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyuna yeni eklenen hiper şarjların ikinci bölümüyle, yani son üç hiper şarjı göstereceğim sizlere. Ee, bildiğiniz üzere eğer çoğunuz videoyu izlemiştir. Ee, ilk gün, yani dün şöyle bir video çekmiştim. İlk üç hiper şarj adında ee, ilk üç tane hiper şarjı göstermiştim. Lola, Meg ve Chester karakterlerinin hiper şarjlarını sizlere göstermiştim. Bugün de bir diğer üç hiper şarjı göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi Meg'in, e, Chester'ın ve Lola'nın dün üç, bu üç karakterin hiperini gösterdim. Bugün de sizlere Grom'un, Buster'ın ve Sam'in e, hiper şarjlarını göstereceğim arkadaşlar. Son üç karakterimiz kaldı. Oyuna yeni eklenen ve sizlere göstermediğim hiper şarj olarak. E, Grom'un Grom bombası patlıyor adında bir hiper şarjı var ve yetmiş dokuz taşlık bir değeri var hiper şarjının. E, totali koleksiyon paketi ise dört yüz on dokuz taş. Buster'ın e, kurgu kalkan adında bir hiper şarjı var. Totali ise koleksiyon paketi ile üç yüz otuz dokuz taş değerinde. Sam'in ise hiper yumruk adında bir hiper şarjı var. Koleksiyon paketi ise bu karakterin de dört yüz elli dokuz taşlık bir değeri var arkadaşlar. İlk başta Grom'umuzun e, hiperiyle başlayalım. Şöyle şurada da bir ücretsiz ödülümüz var. I Want My Mommy adındaki ödülü. Bugünü Türkçe'ye çevirmişler. Mumyamı isterim adında bir e, etkinlik olarak başlığını çevirmişler. Böyle bir oyuncu rozeti verildi bizlere. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şöyle bu rozeti de aldıktan sonra e, Grom'u sizlere artık gösterebilirim. Evet arkadaşlar, şöyle deneme mağarasına girdik. E, videomuzda da başlamadan önce, hızlı hiper şarjları göstermeden önce bildiğiniz üzere dünkü videoda söylemiştim. Bugün sınavlarımın son sınavlarıma girdim ve bitirdim. E, sınavları artık tekrardan sizlerle eskisi gibi olduğu gibi yayınlarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Bunu da buradan söylemek istedim. Şöyle normal atışlarını bir göstereyim. Bir de hiper ile olan bir atışını göstereyim. İki kat vuruyor. Bak bu hiper güzel mesela. Daha çok hasar çıkarmayı sağlıyor. Rakipleriniz kaçamıyor bundan. Daha fazla rakibe hasar verebiliyorsunuz. Ölümleri de kolaylaşıyor rakiplerinizin. Mesela örnek olarak hiperimizi bir daha dolduralım. Durumda diğer aksesuarım yok. Benim mecbur çalıyı gösteremem kalmış. Burada. Şu Radols'u aslında daha hızlı şey yapacağız ama der demez doldu. Mesela hiperini şöyle attınız diyelim. Değmedi. İkinci hiperiyle beraber e, onu da değdirebiliyorsunuz. Böyle birden fazla robota vurdukça da hiperiniz daha hızlı dolmasını sağlıyorsunuz. Gördüğünüz üzere.
Şöyle biraz daha vuralım. Çok sağlam bir hasar çıkartabilirsiniz bunu soygunda vesaire kasaya. Özellikle rakiplerinize de tutturursanız tekrardan hiper hiperiniz varken tekrar ulti aldığınız için ayrıyetten bir fazlalıkla hasar gösterebilirsiniz. Grom'un hiper şarjı inen. Şöyle biraz bu tarafa çekmeye çalışıyorum robotu. Şu robotu bitirelim. Şöyle gördüğünüz üzere Grom'un hiperi bu şekilde gerçekten çok güçlü bir hiper şarj oyuna getirmiş durumda Supercell ekibi. Evet arkadaşlar, bir diğerimiz ise Buster karakterinin hiper şarjı. Şöyle gördüğünüz üzere yeni sprey oyuncu simgesi rozetle e, hiper şarjını sizlere veriyor. Buster koleksiyon paketinde de beş x değerli bir hiper şarj teklifi bu. E, diğer kostümlerde beş x mi? Evet, diğerlerinin hepsi de beş x şekilde oyuna getirmişler. Evet, şöyle Buster'ı seçip e, oyunumuza girdiğimiz zaman bunun hiperini Brawl Talk'ta gerçekten çoğu oyuncu beğenmişti. Çok güçlü bir hiper şarj olduğunu söyleyebiliriz tekrardan. Bu rakiplere hasar vermiyor ama şöyle bir özelliği var, güzelliği var. Gördüğünüz üzere gerçekten çok güzel bir hiper. Yani tekrardan hiper alabiliyoruz. Eğer e, aksesuarla bu kadar çok robota vurursanız tekrardan hiper şarjınızı alabiliyorsunuz. Eskiden normalde ultiyi attığınızda sadece şuraya attığınızda mesela robot size vurmaya devam ediyor. Bu hiperinin de bu özelliği çok güzel. Şu an göstereceğim özellik. Şöyle hipere bastığınız zaman vuramıyorsun sizlere. O yüzden gerçekten çok güzel bir özellik. Yani ölümsüz gibi bir şey oluyorsunuz. Son ölmeye yakın bunu basarsanız mesela hiperiniz dolarsa ölmüyorsunuz. Hatta rakibi takım arkadaşlarınızın öldürmesini sağlayabiliyorsunuz. Ama bunu size ateş etmeleri lazım. Ateş etmezse normal Buster'ın şu şekil ultisinde olduğu gibi de vuramıyorsunuz. Bir etkisi olmuyor. Gerçekten güzel bir hiper şarj oyuna eklemiş durumda Supercell ekibi, gördüğünüz üzere. Hiperi de hızlı doluyor ayrıca. Buraya baktığınız zaman ufak ufak da olsa uzaktan daha çok e, daha az doluyor. Yakından da daha çok dolmasını sağlıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz üzere dört vuruşta yarısına kadar getiriyor Buster'ın hiper şarjı. Şöyle kaç vuruşta dolduruyor ona da bakalım. altıncı vuruş, yedi ve sekiz vuruşta yakından sekiz vuruş yaparsanız hiper şarjını doldurmuş oluyorsunuz Buster'ın.
Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, Buster'ın hiperi de bu şekilde. Evet arkadaşlar, ekranda da gördüğünüz üzere ikinci, üçüncü hiperimiz ve son, bu videonun son göstereceğim hiper Sam karakterinin hiperi. Sam'in de dört e, böyle spreyi, simgesi, rozeti ve hiper şarjını veriyor. dört yüz elli dokuz taşlık bir değeri var bu teklifinde. beş x değerli bir teklif olarak bizleri karşılıyor. Bu teklifi alırsanız direkt Sam'i on bire yapabiliyorsunuz. Eğer bunu almak için de sadece Sam'inizin on bir seviye olması yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle Sam'le de deneme mağarasına girdiğimiz zaman şöyle Sam'in de atış efektlerini göstereyim. Bu Yeti Sam'in tabi e, Brawl Pass kostümü, yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış biliyor da olabilirim. E, özel şeyleri var. Brawl Pass kostümü olduğu için. Tabii ki hiperli ama böyle sürekli ulti atabiliyorsunuz. O çok iyi bir şey. Bakın git gel git gel git gel yapıyor. Gerçekten çok hızlı rakipleri yok edebiliyorsunuz bu şekilde. Hiperini de çok kolay alabiliyorsunuz. Şöyle ekranda da gördüğünüz üzere. Şöyle sürekli at gel at gel at gel yapabiliyorsunuz. Hiper niye dolduramadık biz peki? Bunu aldığımızda da hiperli ultisini alınca da bir hiperi dolmuyormuş. Bunu da görmüş olduk. Şöyle sürekli bize Brawl Talk'ta birine değmesi gerekiyormuş. Sürekli git gel yapabilmesi için, öbür türlü sürekli atamıyormuşuz ultiyi. Bunu da görmüş olduk arkadaşlar sizlerle birlikte. Şöyle çekeyim ultiyle geri. Evet bakın şöyle sürekli git gel yapması gerekiyor. Onu yapabilmek için de bir e, duvara vurması gerekiyor. Bir adama vurması gerekiyor. Hemen ultisinin şöyle gördüğünüz üzere. Ama gerçekten çok sağlam bir hasarı var Sam'in. Ekranda da sizlere gösterdiğim şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü bir e, hiper şarj olmuş Sam'in. Hiperi bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu videodan üç tane hiper şarjı gösterdim sizlere de. Oyuna yeni eklenen hiper şarjların da hepsini sizlere göstermiş bulunmaktayım. Evet, bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Bütün hiper şarjları sizlere göstermiş oldum. Oyuna yeni güncelleme ile gelen hiper şarjları. E, bu tür videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.